Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bir kahvaltı gününden daha sizlere merhaba. Bu sefer kahvaltıya nereye geldik? Nereye geldik? Buraya mı geldik? Bakalım neresiymiş. Evet, bugün Pioggia'da kahvaltı yapacağız. Bakalım kahvaltısı nasılmış.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kahvaltımız var, tostumuz, omletimiz, menemenimiz var. Ne isterseniz var.
Evet, canınız ne ister? Yok yok.
Her şeyimiz var. yüz yirmi çeşit ürünümüz var menümüzde.
Bize, bize çeke çeke geliyorlar baksana.
Buyurun.
Ka- kanıt bak. <laughs>
İster öyle, ister böyle.
yüz yirmi çeşit sayacağım bak, yüz yirmi tane mi?
Sayayım mı?
Şey, say lan de.
Kefal, lüfer. <laughs> üç yüz çeşit tane olmadı diyor. Sayarım yüz yirmisini, sıkıntı yok yani. Duble kahvaltıdan küçük kahvaltı, ne istiyorsanız var.
O zaman
Aynen.
Tost, omlet, menemen, patates kızartması, sigara böreği, her şeyimiz mevcut. Nereye isterseniz.
Kesinlikle.
tamam.
Buyurun.
sıfır nokta sıfır beş saniyede pazarlama.
Böyle alalım.
<laughs>
Çok hızlı.
O zaman geçelim. Ne geldi? Oh, gel göstermemiştim daha ama hemen gömdün. Evet. Gerçekten bir sürü çeşit var. Sen mutlu oldun.
Karnım doyacak çünkü.
Hadi hemen başlayalım. Daha yumurta gelecek.
Onu da gömeriz, ne olacak?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Keyifler yerinde galiba.
Keyifler yerinde, yumurta geldi. Çekmeyi unuttuk. Yumurtadan kalan son parça. <laughs> Öyle bir acıkmışız ki. Videoyu unuttuk.
Kızartılmış ekmeklerimiz.
Oo! Kızarmış ekmekler de geldi.
Süper. Teşekkür ederiz.
Köy ekmeği var, köy.
Keyifler yerinde.
Benim, ben şu an cebelleşiyorum burada. Hmm, keşke çay kaşığım olsaydı. Ay Allah'tan keşke başka bir şey dileseydim. Keşke çay kaşığım olsaydı dedim. Çay kaşığı geldi bunun içinde.
Ay canım benim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Tüh ya, keşke Range Rover falan isteseydim ya. Gene boşa gitti.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Mekanımın, mekanın sahibi Mert Bey'leyiz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Beğendiniz inşallah.
Beğendik, çok güzeldi.
Beğendik beğendik.
Yetti mi yani? İki kişi kahvaltı iki kişiyi doyuruyor mu?
Fa-
Oldukça doyurucu.
İyi, o zaman sıkıntı yok yani.
fazla bile. O zaman e, izleyicilerimize acaba hani Melodi Serkan kanalından geldik deseler Pioggia olarak ne yaparsın?
Geldik deseler onlara hemen böyle e, kahvaltının üzerine birer Türk kahvesi hediye ederiz bak. Daha ne
Oo.
<laughs>
olsun?
<laughs>
Daha ne olsun?
Bir şey daha istiyorlar.
Bir şey daha. Yanında da çikolata verelim o zaman.
Hayır hayır. Şey bence olsun.
Ne olsun?
İndirim kodu olsun. İndirim kodu
Evet.
E o zaman biz hediye olarak direkt indirim yapalım.
gibi bir şey.
Tamam, öyle yapalım. Ne?
Tamam, yüzde on direkt kılçıksız yüzde on indirim verdik.
Tamam, harika. Harika. Kaptık indirimi.
Tamam mı? Özellikle söylerlerse yüzde on indirim olarak
Teşekkür ederim.
Aynen.
gelecek yani. Sıkıntı yok.
Melodi kanalı, Melodi Serkan kanalından geldik diyorsunuz. yüzde on indirimi alıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen yüzde on. Bir ay boyunca geçerli.
Bir ay. Video
Bir ay sonra bir de kahvaltıya daha gelin.
Oo.
<laughs> video
<laughs>
<laughs> Tamam mı?
video yayını yayınlandıktan sonra bir ay geçerli.
Bir ay geçerli süremiz.
Tamam.
Sıkıntı yok. Tamam mı?
Tamam, çok teşekkür
Teşekkür ederiz her şey
Ne demek?
ederiz.
için.
Ne demek?
Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Tabii tabii. Nereye koyacağız?
Bir onu
Bu tarafa mı koyacağız? Buraya mı koyacağız? Nereye? Bu tarafa doğru.
aşağıdan, oradan, buradan like atıp abone ol.
<laughs> Like atmayı unutmayın.
Aynen.
Tamam mı?
Daha, daha bir de işin hesap kısmı var.
Evet, şimdi hesap hesap.
Oo, hesap kısmı. Ben karışmıyorum.
<laughs> Şimdi hesap.
<laughs> Hadi afiyet olsun sizlere.
Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Hesap.
Hesabımız ne kadar tuttu acaba bize?
<laughs> Flash T V oyunculuğu.
Beyefendi hemen bakıyorum.
İki kişilik
E, toplam yüz yetmiş T L yapıyor efendim.
yüz yetmiş T L, tamam.
yüz altmış lira kahvaltımız, su iki tane miydi efendim?
Bir tane.
O zaman yüz altmış beş T L yapıyor.
Tamam.
Evet.
O zaman ödeyelim.
Tabii.
Ay, muhteşem bir Flash T V oyunculuğu. <laughs>
Ay teşekkür ederiz. Benim hareketlerimi gören güler herhalde.
Ya iki kişilik, iki kişilik serpme kahvaltı, sınırsız çayla.
Aha.
Evet, sınırsız çayla birlikte yüz altmış T L. Şok şok şok.
Evet.
Ve kahvaltı yani baya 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 doyuruyor.
Aynen, kesinlikle.
Vallahi hepsini bitiremedik gerçekten.
Ay evet.
yüz altmış beş T L yapıyor, yüzde yüz altmış aldım.
Çok doyduk. Oo, beş lirada biz indirim kaptık.
Oo.
yüzde on indirimimiz var. İndirim uyguluyoruz.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Ne demek.
Teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Evet. Oh, bugün de doyduk. <laughs> Bak, bu da bizim araba artık. Bununla gidiyoruz.
Bu şey değil mi ya, benim ilk arabam? <laughs>
Güzelmiş ya.
Pioggia. Bye.
Pioggia'nın ne demek olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın Pioggia'yı.
Arı geçti. Evet, Pioggia'nın ne demek olduğunu bilenler yoruma.
Evet, İtalyanlar yazsın. <laughs> İtalyan takipçileri.
O zaman baylar size. Abone olup like attığınız için şimdiden teşekkür ederiz.